Sinemacı bir arkadaşımın dizilerin boş ve vakit kaybı olduğunu söylemesiyle başka insanların da diziler hakkında böyle düşünüyor olabileceğinden korktum. Ben de bu videoyu hazırlamaya karar verdim. Onun aksine ben dizilerin vakit kaybı olduğunu düşünmüyorum. Aksine bazı diziler sanat filmlerinden çok daha fazla düşündürüp hayatımıza daha fazla etki ettiğini düşünüyorum. Hadi gelin neden dizi izlemeliyiz? Buna bir bakalım. Anlatmak istediğim şey her diziyi izleyin değildir. Her dizi size bir şeyler katmaz. Her filmin veya her kitabın katmayacağı gibi. Bazı şeyler gerçekten zaman kaybıdır. Bunu kabul etmek lazım. Kötü film ve dizileri örnek olması açısından izleyebilirsiniz illa izleyeceğim diyorsanız. Fakat etrafta bitiremeyeceğiniz kadar kaliteli dizi ve film olduğunu unutmayın. Dolayısıyla zamanınızı harcayacağınız şeyde seçici olun çünkü zaman bu hayattaki en değerli şeylerden biri. Öncelikle diziler istediğin dili geliştirmene yardım eder. Dizi izlemek tek başına bir dili iyi öğrenmeye yetmese de o dili çalışırken dizi izliyorsanız diliniz çok daha fazla gelişecektir. Çünkü bir dizi genellikle günlük hayatı işler ve insanlarla nasıl iletişim kurmanız gerektiğini öğrenirsiniz. Hem dinlemeniz hem konuşmanız dizilerle desteklenerek geliştirilebilir. Özellikle o dili yeni öğrenmeye başlıyorsanız sitcom izlemek daha yararlı olacaktır. Örnek olarak başlangıçta How I Met Your Mother ve Friends izleyebilirsiniz. Daha sonrasında dili birazcık daha geliştirdikçe The Office, Brooklyn Nine-Nine gibi dizileri izlemeniz dilinizi geliştirmede yardımcı olacaktır. Tabi bundan sonrasında The Big Bang Theory gibi sitcomlar geliyor. Onlarda daha fazla ve daha spesifik kelimeler mevcut olduğu için onlar biraz daha ileri düzey. Diziler unutmayı, hayattan kopmayı sağlar ki bu filmler için de geçerlidir. Fakat dizilerde bu etkiyi daha rahat yaşayabiliriz. Çünkü hali hazırda tanıdığımız karakterleri izleriz. Yeni bir dünya tanıma zorluğuna girmeden zaten tanıdığımız dünyayı izleriz. Tarih, mitoloji ve kültür gelişimi sağlar. Tarihte merak ettiğimiz olaylar varsa bunların dizilerini bularak dönemi bir kurgu içinde öğrenebiliriz. Bu durum mitoloji öğrenmek için de geçerlidir. Kültür diğerlerinden biraz daha farklıdır çünkü kültür öğrenmek için maruz kalmanız gerekir. Bir dizi zaten sizi içine dahil ettiğinden bu maruz kalmayı yaşatıyor. Dolayısıyla dizi izlemek farklı kültürler tanımanızı da sağlar. Dizi izlemek insanın bakış açısını değiştirir, empati kazandırır. Örneğin Fleabag dizisini izlediğimizde bir kadının rastgele insanlarla yatmasının nedeninin bundan sadece zevk alması olduğunu düşünürüz. Fakat durum öyle değildir. Bu durumdan rahatsız bile olur. Kendini değersizleştirmenin bir yolunun insanlarla yatmak olduğunu düşünür. Sosyal ve şehirli bir kadının yardım çığlıklarını görür Ve kendine verdiği zararı ve nedenlerini anlarız. Çevremize bakarız daha sonrasında ve kadın erkek demeden onlarca böyle tanıdığımız olduğunu görürüz. Yine depresyon temalı bir dizi olan BoJack Horseman dizisinde de sürekli kendinden kaçan bir karakter tanıyoruz. Anlatmak istediğim şey, zaman bakımından filmlerden daha özgür oldukları için bir karakteri derinlemesine tanıyıp ne yapıp yapmayacağına kadar öğrenebiliyoruz. Daha sonrasında çevremizde gördüğümüz insanlarla bu karakterleri az çok eşleştiriyoruz ve bu da onları daha iyi anlamamıza yardımcı oluyor. Karşımızdaki ne kadar kendini anlatsa da onun bakış açısından göremeyebiliyoruz. Fakat dizilerde uzun uzun karakterler işlendiği ve başlarına farklı olaylar geldiği için hangi olaylara nasıl tepkiler verdiğini sezebiliyoruz. Dolayısıyla aynı tepkiyi bir arkadaşımızdan aldığımızda bir yerde hata mı yaptım sorusunu cevaplayabiliyoruz. Veya ortamda neyi sevmediğini, travmaların olabileceğini gibi bir takım tepkileri ve davranışları anlamlandırmamıza yardımcı oluyor diziler. Bu yönüyle sosyal ilişkilerimizi geliştiriyor. Fakat burada değinmek istediğim bir dizi izleme yöntemi var. Binge watching. Binge watching bir oturuşta diziyi bitirmeye veya tek seferde çok fazla bölüm izlemeye verilen addır. Bu yöntemle dizi izlemek ne kadar çoğumuzun yaptığı bir şey olsa da yapılmaması gereken bir durumdur. Çünkü artık diziyi tamamen konfor alanına çevirdiğimiz ve ona bağımlı olmaya başladığımız durumlara sebep olur. Bağımlılığın da kötü yanlarını biliyorsunuz zaten. Sürekli bağımlı olduğun şeyi düşünme, onun için diğer vakit ayıracağın işlerden vazgeçme, erteleme veya bağımlı olduğunuz şey sizden uzaklaşınca, yani dizinin bitmesine veya internetiniz olmadığı bir yerde zaman geçirmek olabilir bu. Bu durumda sinirli ve agresif birine dönüşebiliyoruz. Binge watching'in tek kötü yanı da bu değildir. İzlediğimiz şeyi hem değersizleştirmiş oluyoruz, dizi kültürüne uygun izlememek değil sadece. Bu aynı zamanda bağımızı da azaltıyor. Hem de algımızı düşürüyoruz. Dolayısıyla dizinin bize katacağı şeylerin de önüne geçmiş oluyoruz. Dizi kültürü demişken hemen önem verdiğim kısmına geçeyim. Diziler kısa soluklu izlenen ama uzun süreçlerde tamamlamamız gereken yapımlardır. Bunun sebebi ise o diziye değerini verebilmek adına bıkmadan zamana yayarak izlemektir. Bunu yaptığımız zaman karakterlere ve o dünyaya bağlılığımız artar. Çünkü daha fazla vakit geçirmişizdir. Ayrıca bir dizinin uzun sezonlar olması da bağlılığı arttırır.
Örneğin harika bir dizi olan Queen's Gambit'i izlediğimizde çok severiz. Fakat öylece kalır. Şahsen ne kadar sevmiş olsam da karakterin adını bile hatırlamıyorum. Ona nazaran uzun sezonlu bir dizi izlersek Brooklyn Nine-Nine, Rick and Morty, The Walking Dead gibi bu sefer karakterlere ve dünyaya bağlılığınızdan dolayı dizi hakkındaki şeyleri daha fazla araştıracağız. Bu da diziye olan bağlılığımızdan olacak. Dolayısıyla dizi izlerken iki tane önerim var. Binge watching yöntemiyle izlemeyin. İkincisi ise diziyi zamana yayarak izleyin. Örneğin 2 bölüm izlediniz, 2 gün ara verdiniz ve yeniden devam ettiniz. Diziyi hazmedeceğiniz ve özleyeceğiniz için diziyi daha çok seveceksiniz. Ve aynı zamanda verdiğiniz ara da uzun olmadığından dizinin dünyasından kopup unutmayacaksınız. Dizilerin sinemasal kısmına değinecek olursak, filmlerden öğrenebileceğimiz her şeyi dizilerden de öğrenebilir ve gözlemleyebiliriz. Örneğin ışık kullanımı, kamera açıları, kostüm, makyaj, ses, hikaye anlatımı. Bir film izleriz ve sinematografisine bayılırız. Halihazırda bunu dizilerde de bulabiliyoruz. Daha iyilerini ve daha kötülerini. Bir dönem filmi izleriz ve dekor kostüm muazzamdır, övüp dururuz, sonra karşımıza Game of Thrones çıkar. Oyunculuk överiz ve karşımıza Bryan Cranston, Bob Odenkirk, Pedro Pascal, Haluk Bilginer çıkar. Senaryo överiz ve Better Call Saul, True Detective, The Sopranos çıkar. Dolayısıyla anlatmak istediğim şey, diziler de filmler kadar sinemasal değere sahiptir. Buradaki en büyük ön yargının dizilerin ortalama 40 dakika süresini bir sezona yetiştirme çabasındayken bir şeyler göz ardı ediliyordur. Yetiştirme çabasıyla sürekli feragat edilen şeyler dizileri kötüleştiriyordur düşüncesi olduğunu düşünüyorum. Böyle örnekler var tabii ki. Özellikle Türk televizyonlarında. Çünkü bölüm sayıları ve uzunluğu çok daha fazla. Fakat kaliteli yapımlarda böyle şeyler söz konusu olmuyor. Ya da her filmde olabileceği kadar oluyor. Örneğin Sherlock yerel kanala sezonda 4 bölüm veriyor içeriğin kalitesi için. Veya Breaking Bad çok daha fazla bölüm olsa da kalitesinden ödün vermiyor. Dolayısıyla konu bir dizi mi yoksa film mi izleyelim'e gelirse bence sorulacak tek soru kalıyor. Ne kadar zamanım var? Ve bu ikisini birbirinden daha iyi yapan en önemli şey ise bence senaryosu, yani hikayesidir. Hikaye anlatma gücüdür. Burada devreye kitap okumayı da sokabiliriz. Bir kitap okumak mı, işte hikaye okumak mı, yoksa dizi izlemek, film izlemek mi konusuna da gelebiliriz.
Eğer sen didaktik bir izleme veya okuma yapmıyorsan hangisinin daha iyi olduğu kesinlikle hikayesidir. Aynı hikayeye sahip bir konunun hem film olarak yapılması hem de kitap olarak çıkmış olması benim anlattığıma örnek değildir tabii ki. Roman okumak ne kadar gerekliyse film ve dizi izlemek de o kadar gereklidir. Daha önce film öneri videosu hazırlamıştım. Sırada dizi öneri videosu var. Değinmemi istediğiniz konular veya filmler, diziler varsa yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Onlar hakkında da videolar hazırlamaya çalışırım. Umarım dizi izleme konusunda arkadaşımı ikna edebilmişimdir ve aranızda diziyi sevmeyen varsa onların da düşüncelerini değiştirmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sinema sanatına dair birçok yeni içeriği kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.